Şarkımız Bir Masal Anlat.
Güzel bir şarkı.
Baba bir masal anlat bana, içinde tüm oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, bırakıp gitme sakın beni. Baba bir masal anlat bana, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Baba bir masal anlat bana, içinde tüm oyunlarım, kurtla kuzu olsun, güneşle ay. Bana bir masal anlat baba, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, Bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Diye. Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldun sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, bitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül.
Sabahın tam üçündesin, dertlerin en gücündesin. Hala onun peşindesin, gitme dedim, gittin gönül. Gözlerin bakar da görmez, ellerin tutar da bilmez. Gece gündüz fark edilmez, demedim mi sana gönül? Böylesi sevdiğim için bir kördüm olduğu için ağlıyorsun için için, demedim mi sana gönül? Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. Böylesi sevdiğim için bir kördüm olduğu için ağlıyorsun için için, demedim mi sana gönül? Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. Diye Fikret Kızılok'un bir şarkısıydı.
Harika.
Ve Yeni Türkü'nün bir şarkısı Murat Mungan sözler. Çok güzel bir şarkıdır.
Olmasa mektubun, yazdıkların olmasa, kim inanır senle ayrıldığımıza? Sanma unutulur kalp ağrısı zamanla, her şeyi unutarak yaşanır sanma. Neydi bir arada tutan şey ikimizi, birleştiren neydi ellerimizi? Bırak bana anlatma imkansız sevgimizi. Sevmek birçok şeyi göze almaktır. Olmasa mektubun, yazdıkların olmasa, kim inanır senle ayrıldığımıza? Baksana geçmişe, ne çok anıyla yüklü. Nerede o taverna, nerede sinema? Harcanmış zamanlar yeniden yaşanmaz ki. Geç kaldıktan sonra arama boşa. Neydi bir arada tutan şey ikimizi, birleştiren neydi ellerimizi? Bırak bana anlatma imkansız sevgimizi. Sevmek birçok şeyi göze almaktır. Olmasa mektubun, yazdıkların olmazsa, kim inanır senle ayrıldığımıza?
Harika.
Diye güzel bir şarkı. Evet. O zaman bunun üzerine Sevdim Seni Bir Kere diyelim. Özdemir Erdoğan. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını, değişmeden bir olmak. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar.
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Yeah. <laughs> Ve bu şarkıda
Yüreğine sağlık.
Ne güzel şeyler hissettiriyorsun.
hep birlikte hissediyoruz. Şükürler olsun. Karlı Kayın Ormanı'nda çok istedim nedense bu şarkıyı bugün okumak.
Oo.
Nazım Hikmet sözler
Hmm.
ve Zülfü Livaneli. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Memleket Mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Girip yerden selamlasam hane içindekileri. İnip yerden selamlasam hane içindekileri. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne düşünmek ölümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne düşünmek ölümü.
Harika.
Ve son şarkımız Sev Kardeşim olsun hep birlikte.
Oo.
Dilden gözden.
<laughs>
Telefon çalıyor. Ben bakarım.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana. Al kardeşim, ye iç gül oyna. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana. Al kardeşim, ye iç gül oyna. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, anlaşan hep bir olsun kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, anlaşan hep bir olsun kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, tasayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun acı birlikte. Dünyaya geldik bir kere, tasayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun acı birlikte. Dünyaya geldik bir kere, tasayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun acı birlikte. Dünyaya geldik bir kere.
Yüreğine sağlık.